Şerrinden, insanların şerlerinden, bütün şerlerden bizi ve neslimizi muhafaza eyle Allah'ım. Sana yıllardır necip bir millet olarak hizmet eden bu milleti ila nihaye dine, İslam'a hizmet eden bir millet olarak hayat sürmeyi nasip ve müessir eyle Allah'ım. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar nasip ve müesser eyle Allah'ım. Allah'ım biz doğduk, kulaklarımıza ezanı duyurdular, imanı, şehadeti duyurdular. Allah'ım bizim ve bizim neslimizi imanda, ibadette, taatte, şükürde ve bizden sonra geleceklerde de bu hasretle bir ömür sürmeyi nasip ve müesser eyle Allah'ım. Dinimizi, ordumuzu, yurdumuzu muhafaza eyle. Afattan, musibetten, yangından, selden, afattan, kötü ölümden ve özellikle düşmanın şerrinden muhafaza eyle Allah'ım. Amin, amin, daha ve yasin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, Ramazan ayına eriştik, bayrama kavuşmayı, Kadir hayatıyla Kadir gecesini yaşadık. Allah'ım daha nice güzel günler yaşamayı da bizlere hayırlı bir ömür ve uzun bir ömür sürmeyi nasip ve müessir eyle Allah'ım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesini yaşayan, onu örnek alan ehli sünnet vel cemaat bir hayat yaşayıp bu dünyadan gök kubbede bir hoş seda bırakarak göçenlerden eyle Allah'ım. Allah'ım Kur'an-ı Azimuşşan'ı önümüzde rehber, imanı kalbimizde kuvvetli, amelleriyle beraber güzel bir hayat yaşayan ve böylece dünyadan ebediyet yurduna göçenlerden eyle Allah'ım. İmanla yaşayıp, iman ve amelle hayat süren ve son nefeslerinde hüsnü hateme buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek hüsnü hatem, iman mühürle göçenlerden eyle Allah'ım. Amin, amin, daha ve yasin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, duanın makbulü, günahın affı için bu kabristanlıkta yatan ve bir cümle ölmüşlerin ruhları için, geride kalanların sağlıklı, sıhhatli, imanı, İslam'la hayat yaşamamız için, Allah rızası için El Fatiha.